Tamam, temin oraya atladık zaten.
He.
Hmm.
O zaman oraya atlamayalım.
Town'un oraya atladık. Bak tam terse gidelim. Buraya gidelim atayım. Ne diyorsun?
Survive to redeploy fallen teammates.
Aynen aynen.
To bring them back faster.
Abi kutulardan yelek çıkmıyor biliyor musun? Şaka gibi ya. Ama amına kodumun oğlu yelek düşmanı hangi yapımcı acaba işlerinde?
Bilmiyorsan.
Enemies deploy the counter U A V.
Var mı oralarda kimse?
Yok. Çelik yelek kutusu açtım.
Hostiles deploy the Mosquito.
İyi ya. Orada tutsun.
Hostile counter U A V overhead. You got gas moving in.
Ne yapıyoruz?
Allah ne yapalım? Ben loadout kutum burada.
Vallahi gazın sınırındayız ya.
Counter U A V. Hostile Mosquito is online.
All squad members are in the safe zone.
Ne oldu, aşağıda mısınız Hasan?
Aha, yo yukarıdayım. Kim öldü? Çatıda geziyorum.
Loadout drop headed your way. You got reinforcements inbound.
Ne oluyor lan?
Adam üst katta burada.
Nerede, bir daha işaretlesene.
Mavide.
Orada. Kaç kişi acaba?
Bilmiyorum. Sanıyorum ki bir kişi diye tahmin ediyorum.
Geliyor.
Your squad mates redeploying.
Geliyorum.
Well done.
Burada adam. Orada işaretledim bak. İşaretledim pencerede. Adamın enerjisi hiç yok.
İşaret
Hiç yok Hasan. İşaretlediğimi gördün değil mi?
Rogue signal broadcast detected.
attı bana böyle.
Encrypted signal confirmed. Your mission is to decrypt the signal by causing the most damage to enemy squads.
Abi nasıl olabilir bu? Nasıl olabilir bu? Böyle bir şey yok.
You're back on station. Go get after it.
Nereden aldı seni?
Aynı işaretlediğin yerden.
Hostile counter U A V overhead. Hostiles deploy the Mosquito.
Bir kişi değiller ki, üç kişiler la.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Üç kişiler, atlamayın oraya.
Get hunting. Your squad mate's back on station. Good work.
Aldım birini Hasan.
Need the mid-kill round. Our squad is in the lead, but it's close. Stay focused. Enemy buy station deployed. Enemies deploy the counter U A V. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Get ready to receive coordinates for a valuable weapon crate.
Sen nasıl beni vurabiliyorsun orada? İmansız.
Gas is closing in. You've got reinforcements inbound. Some of your squad's outside the safe zone. Your squad mate's back on station. Good work. Enemies dropping into the A O.
Birini aldım ama diğeri aldı bizimkilerden.
Your squad mate's redeploying. Well done. Down to you, soldier. Stay sharp.
Neredeler Hasan ya?
Aynı yerdeler.
Nasıl?
Aynı loadout'un oradalar.
Öyle mi?
He. Karşılıklı yaptırıyorlar loadout'la. Loadout'un düşün sağındaki solundaki bina ikisinde.
Your squad mate's back on station. Good work. You got reinforcements inbound. We've got ten squads active in the field. Hostile Mosquito is online. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Burada adam, burada adam, burada adam.
Abi silahım yok, silahım yok, iskeleme. Silahım olsa amına koyduydum onların da.
Ha, pa, pa, pa.
Üç kişi.
Aynı adamlar, iki kişiydi.
Enemy squad's hunting you.
Aha, eski üç kişi öldüler ya.
Stay sharp.
Demin ben o, onlardan birini öldürdüm az önce.
Bizimkilerle gelemiyoruz bir araya ki.
Ne yapıyor bunlar belli değil abi. Geldi bak yaraydı.
Resurgence is about to end. Make it count. Squad mates
Allah'tan aldı
Aldı lan.
redeploying. Well done.
ona.
Vallahi aldı.
Time for vengeance.
Oraya inmemiz lazım.
You're redeploying.
Destek atmamız lazım Hasan.
Your squad mate's back on station.
Aldılar onu.
Good work. You're losing ground.
Hemen hemen loadout'a loadout'a.
Move it.
Loadout'a in hemen.
Ananı sikeyim seni ya. Ananı sikeyim ya. Lan bir kişi Hasan ya. Duvarın dibine çökmüş ya.
Best not to turn your laser sight on. Might not see me the rest of the
Ulan beni öldürdü, başkası geldi aldı gitti lan.
The weapon crate is in enemy hands.
Ne orospu çocuğuna bak ya.
They claimed it. Fire sale's over. Adjusting prices.
Geldi arkanda Hasan. Yok geri arkana dön artık, gelmez oradan.
You got reinforcements inbound.
Clean the field of these.
We are returning you to the front.
Geleyim mi aşağı yanına?
Yok yok.
Earn this.
Bir gaz geliyor.
Maintain your position for squad eliminations. Keep pushing. Kill confirmed. We located the rest of them. Resurgence has closed. No more second chances.
Nasıl aldım onu ama?
Oğlum adamı öldürdüm lan burada.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Oğlum biz nerelerden gideriz? Sen bura nedir ya? Go go go. Come on come on come on. Anasını ama bilmiyorum. Nasıl çıkacağınız oradan?
Hasan çok acayip bir yerdeyim ben ya. Bu laboratuvar ortamı gibi bir şey.
Our counter U A V is active.
Ah be, yelek basmasam seni alır. Aman.
Gas is inbound.
Alıyorum seni Hasan. Öleceğim senin yüzünden ama.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Öldüm senin yüzünden Hasan. Bana geçmiş olsun.
<laughs> Benim param var. Benim param var da nereden alacaksın?
Silahlarım da vardı gitti lan hepsi. Tüh amına koyayım ya.
E oradan alamam seni.
Five squads still operational in the A O.
Eyvallah kardeşim.
Now, just about to nap.
Yanına geliyorum.
Baba burada adam var.
Neredesin? Abi her yerde yani artık olmayan bir yer yok.
Moving here. Cancel that. Only ten left. Enemy precision airstrike. Find cover. Gas is moving. The safe zone is far from your location. Get moving, pronto.
Hasan. Göt gibi kaldım burada.
Benim yerim çok güzel de.
Göt gibi kaldım. Burada Hasan. Hay anasını ya. Hiçbir şeyim yok. Bir kişiden Hasan.
You're in the top five. Bring home the win. Three squads left in the war zone. Stay alert.
Bir kişi. Çıkma çıkma.
Ne yapayım? Biraz da öleceğim.
Yavaş yavaş çıkarsın ya. Acele etme. Duyuyorlar seni. Aa başında, üstünde üstünde. Bırak onu, bırak. Bırak onu. Bırak artık Hasan ya. Helal lan. Helal kardeşim be.
Aa.
Adamsın lan. Kaydedeceğim bunu Hasan.
Amına koydum onlar.
Oğlum düştü adam. Niye bırakmıyorsun? Boş ver abi. Sal gitsin.
He? Kal
Get hooked in and stand by.
Öldürmeye çalışıyorsun bak.
kaldırırım olduğunu kendim.
Bağırmasan bu gitmeyeceksin öteki adama. Sen neyle oynuyorsun? Swarm'la mı oynuyorsun yine?
Bilmiyorum ki o neydi.
Swarm.
Benim silahım değil, yerden buldum onu.
Swarm, Swarm. Bu A M R'yi değiştirelim birader. Swarm yapalım, sana söyleyeyim.
Well, well, well.
Yok bu a, a, Swarm değildi, V S P dokuz.
Turn to conquering hero. Doing us all proud downrange.
V S P Swarm değil mi oğlum işte?
Time for assessment.
Yok yok, V S P diye bir tane var.
You are one tough sumbitch.
V S P dokuz diye.
Got ourselves a sharpshooter here.